Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir çiftimizin güzel görüntüleri yeni ortaya çıktı arkadaşlar. Bu görüntüleri hiçbir yerde vermemişler. Ben sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. İşte Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'in işte o güzel aşk dolu anlarını sizlere aktarıyorum. Sıcak sıcak arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız ve anında izlemek istiyorsanız yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir çiftinin hayranlarını da kanalıma bekliyorum. Şimdi de sizi güzel görüntülerle baş başa bırakıyorum. Yalı Çapkını ile ilgili sorularınızı yorum kısmında yazabilirsiniz. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi Haberleri.